İyi akşamlar sevgili dostlar, değerli hemşehrilerimiz, sayın seyirciler. Sosyal, ekonomik ve siyasi e, haberlerin analiz programına hoş geldiniz. Değerli dostlar, e, birkaç gündür sizlerle birlikte yoktuk ama tabii ki gündemler çok dolu. E, bundan sonraki videoları biraz daha kısa kısa tutacağız ama ben uzun zamandır aslında kanayan bir yaramızı e, insanların içinde bulmuş olduğu sıkıntıların en önemlisi, yani bu biriken faturalar, e, G S M operatörlerin tarifelerle insanları nasıl kandırdıkları, kurumlardaki başıboşluk, e, efendime söyleyeyim, e, isteksizlik, vatandaşa karşı yapılan e, dikkatsiz yorumlar, e, hizmetlerdeki sıkıntılar. Tabii bunları söylerken de amacımız yani hizmetleri kötülemek değil ya da efendime söyleyeyim iktidarı ya da kurumları yıpratmak değil. Ama şöyle bir durum var ki maalesef ve maalesef bu ülkede bugün artık uzun bir zamandır yani e, mücadele edemediğimiz en önemli olaylardan bir tanesi elektrik, su, doğalgaz faturaları, bitmeyen trafik cezaları, efendime söyleyeyim ödenmiş olmasına rağmen tekrar gelen mükerrer cezalar ya da internetteki kota aşımları üzerinden insanların e, bir şekilde ekonomik anlamda sıkıntıya sokulması, yani bunları çoğaltabiliriz diye düşünüyoruz. Hatta gereksiz yere e, defaatle üzerinde konuşulmasına rağmen konuşulmasına rağmen işte e, uygun şartlarda olmasına rağmen araçların otoparklardan çekilip cezaların yazılması e, ve bununla beraber koronavirüsle beraber bir Haziran'dan itibaren normalleşme süreciyle beraber yani e, kamu kurumlarında, nüfus müdürlüklerinde, vergi dairelerinde e, ya da işte araç muayene istasyonlarında, belediyelerde maalesef ciddi anlamda bir yığılma söz konusu. Özellikle randevulu sistemler olmasına rağmen bugün ben sizlerle yaşamış olduğum iki tane vakayı anlatmak istiyorum. Bugün Kaymakamlık, Küçükçekmece Kaymakamlığı Nüfus Müdürlüğü'ne gittiğimizde maalesef dehşete düştüm sevgili dostlar. Çünkü oradaki o kalabalık, oradaki o hınca hınç yoğunluk benim gözümü korkuttu ve maalesef bugünkü vakalara baktığımızda ve dünkü vakalara baktığımızda e, maalesef e, vaka sayısı iyileşenlerin çok çok üstüne, yani yüz yüz elli rakamları farklar olduğu gözükmekte. Tabii bununla beraber sosyal mesafe, maske ve hijyen kurallarına muhakkak uymak lazım. Ama kurumlarda biriken bu vatandaş birikintisine bir çözüm bulmak lazım.
Ve ben bu konuyu kaymakamlık makamında yetkililerle görüştüğümde bana şu dendi: işte şu anda yirmi dört tane personelin koronavirüs vakasına yakalandı. İki tane vatandaşın da maalesef öldü. Kimliğimi kaybettim endişesiyle e, kaymakamlığa gittiğimde ve tabii sonradan kimliğimi buldum ama e, bu vesileyle kimliğimi yenilemiş oldum. Ama gördüğümüz vaka gerçekten arkadaşlar yani çok e, ürkütücü, insanları düşündürücü durumlar içerisindeyiz. Sosyal mesafeye ne kadar dikkat ederseniz edin, maalesef sıcağın da artmasıyla beraber insanlar bu konuda ciddi sıkıntılara düşmekte. Arkasından gün içerisinde Mimar Sinan'daki işte araç muayene istasyonuna gittik. Orada da ciddi anlamda bir yığılma var ve bu yığılmalarda e, maalesef dikkat edilemeyen en önemli unsur e, sosyal mesafeye dikkat edilemesi ve çok kalabalık şekilde yoğun kalabalıkların olması. Ve çok ilginçtir ki yani bunu bu e, işlemleri yaparken randevu almamıza rağmen maalesef yine de bu kalabalık ve yığıntılar, bu e, yoğunlaşmalar maalesef artmakta. Bu da bu vakanın önünün alama, alınamaması konusunda insanda endişe yaratmakta. Evet, bugünkü günümüz aslında gündemimiz tabii ki faturalar. Maalesef faturalar içerisinde e, tarif edilemeyen e, sayaç okumalarından kaynaklanan farklar. Örnek vereyim, yetmiş liralık bir faturaya hizmet bedeli, vergi, vergi, işte efendime söyleyeyim işletme bedeli, e, sayaç okuma bedeli, K D V, vergi derken bir bakıyorsunuz ki fatura olmuş yüz yetmiş lira. Yani yüz lira maalesef vergiden, yani kullanım bedelinden daha çok vergi ödemek zorundasınız. Bugün elektrik, doğalgaz, su derken bunun yanında cep telefonu faturalarımız, bunun yanında işte Dijitürk, bunun yanında T V Bu, bunun yanında efendime söyleyeyim o kadar çok artık hayatımızda bizi meşgul eden ve bizim cebimizi yakan ve cebimizden çıkan o kadar çok bir e, gider söz konusu ki artık maalesef gelirler giderleri karşılayamaz duruma geldi. Yani bu bugünkü sosyoekonomik yapı içerisinde işin açıkçası hükümetlerin de üzerinde durduğu bir mesele. Yani hayat şartları her geçen gün zorlaşıyor. Evet, ekonomik anlamda ülkemiz çok ciddi anlamda ivmeler de kazanıyor. Çok ciddi anlamda level'lar atladı. Ciddi anlamda kazanımlar söz konusu. Ama maalesef bu asgari ücretle alakalı ve emekli maaşlarıyla alakalı bir türlü rakamlar istenilen seviyeye gelinemedi. Yıllar önce rahmetli Erbakan Hoca'nın yapmış olduğu zamlarla bir nezle yani memur, personel, polis ve öğretmenler E, maaşlarında iyileşme oldu ama işçi kesiminde asgari ücrette maalesef bu iyileşmeler söz konusu olmadı ve bunlar da emekli maaşına da yansıyor. Aslında bunun evveliyatına bir baktığımızda yani bu sorunun çok gerilerden gelerek bugünlere ulaştığı ve bu meselelerin bugünkü mesele olmadığı ve bu meselenin sadece bu hükümeti ya da yirmi yıllık icraatı olan bu hükümeti ilgilendirmedi. Çünkü e, açık çok büyük. Ve bugün hükümetin işte beş yüz milyar dolar borcu olduğu e, söyleniyor. Ancak geçmiş dönemde de birçok borç olması olduğu gibi bankalar içerisi hortumlanmış. Efendime söyleyeyim birçok e, işletme kapatılmış. S S K batma safhasına gelmiş. Bunun yanında sağlık sektörü çökmüş, eğitim sektörü çökmüş. E, yani birçok konuda geri kalmışız. Savunma sanayi diye bir şey yok. Dışa bağımlısınız. Bir İHA'sınızı, SİHA'nızı alamıyorsunuz. Yani burada tabii ben faturalardan bahsederken e, bunlardan da bahsediyorum. Buradaki bu kazanımlar özellikle özelleştirmeyle beraber ben buradan biraz e, yani e, C L K, Cengiz Kolin şirketler grubuna seslenmek istiyorum. Bir faturada sırf burada otuz lira daha fazladan para kazanmak adına insanların yani hemen ödemesi için e, baskıda bulunup bir gün geçtiği zaman onların e, işletmelerini yani elektriklerini keserek oradan yirmi beş otuz lira para kazanmaya çalışmanız yani bu ülkenin insanıyla gerçekten manevi anlamda hiçbir bağınız olmadığını gösteriyor ve bu da bir zulümdür diye düşünüyorum. Ve bugün İGDAŞ maalesef İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne e, bağlı bir e, kuruluş ve İGDAŞ koronavirüs döneminde yani çok gülünç işler yaptı. E işte sayaç okumalarındaki süreleri e, uzattı. Burada yüksek e, bedellerde faturalar çıkardı. Aynı şeyi ben de yaşadım. iki yüz yirmi dört lira faturamda efendime söyleyeyim otuz altı e, otuz sekiz günde e, faturam okunmuş ve sonradan bana dört günlük için takriben e, emin olun ki çok gülünç bir indirim yapmış ama benim faturam maalesef yükseltilmiş ve bununla beraber e, bana e, bir an önce ödeme emri bu faturanızı hizmet karşılığında ödemenizi e, rica ediyoruz. Suda da sözde indirim yaptıklarını söylüyor ama suyun metre, metreküp fiyatları daha önceki oranlara göre çok yüksek. Yani şu anda öğrenci okutan, kirası olan, efendime söyleyeyim e, ve evde fazla çalışan olmayan aileler için bu ciddi bir sıkıntı. Bugün artık neredeyse bir ailede iki tane cep telefonu varsa ve o evde internet varsa ve efendime söyleyeyim arabası varsa, evde kiraysa arabanın giderleriyle beraber Yani temel gıda ihtiyaçları, elektrik, su, doğalgaz faturası ve internet faturası derken bugün iki kişi bile çalışsa asgari ücretten hesap ettiğinizde iki bin üç yüz elli liralık e, asgari ücret bedeli olan bir ailede dört bin yedi yüz lirayla herhalde bunları karşılamak mümkün değildir. İşte bunların e, iyileştirilmesi konusunda biz değerli büyüklerimizden e, biraz daha fedakarlık yapılmasını, iş ve işveren sendikalarının bu konuda biraz daha işçinin hakkını korumasını, S S K Bağkur e, çalışanlarının haklarını korumasını, asgari ücretle ilgili zam yapıldığı dönemlerde bu rakamların biraz daha yüksek olmasını, emeklinin de e, bu noktada gönlünün alınmasını e, özellikle kamuoyu adına istiyoruz. Evet, e, bayram yaklaşıyor ve bayramda biliyorsunuz son dört sene yakındır e, iktidar e, özellikle bayram maaşlarında e, emeklilere bin lira, bin lira e, ikramiye e, veriyor. Ancak burada ben gördüğüm kadarıyla maaşa göre bu bin lira veriliyormuş. Ve bizi uyaran e, vatandaş şunu dedi: ben beş yüz lira alıyorum dedi. bin lira almıyorum dedi. Bu da zannedersem maaşı düşüklüğünden kaynaklanıyor. Ve özellikle eşinden maaş alan insanların şöyle bir şikayeti var. Ben buradan değerli e, kurum yetkililerine ve hükümet yetkililerine şuradan seslenmek istiyorum. Özellikle eşi öldükten sonra eşinin maaşını alan e, dul kalmış e, bayanların yani maaşlarındaki kesintilerin yapılmaması gerektiğini düşünüyor. Çünkü o insanlar daha çok ihtiyaç durumunda. Yani bin beş yüz lira e, maaş alıyorsa tabii ki bundan sonra bin beş yüzün altında kimsenin emekli maaşı olmayacak ama bin iki yüz lira alması söz konusu oluyor. Bu da üç yüz lira maaşına kesinti demektir. bin sekiz yüz lira alması gerekiyorken bin beş yüz lira alması durumu söz konusu oluyor. Aslında biz eme, yani eşi ölen insanların daha mağdur durumda olduğunu düşünerek devlet olarak özellikle kültürümüzün bize vermiş olduğu bir e, bir anene olarak, bir fikir olarak, daha doğrusu bir miras olarak e, geride kalan insanların daha rahat ve huzurlu bir şekilde yaşaması gerektiğini düşünüyoruz. Sevgili dostlar, yani bu faturalara yetişmek gerçekten zor oluyor. Ben bile gerçekten e, artık bunaldım ve zorlanıyorum. E, yaşam her geçen gün zorlaşıyor. E, ve benzin fiyatlarının inşallah bu Libya politikasıyla beraber ileride çok ucuza benzin e, ihracat yapılarak ülkemizde bizlere de yansımasını bekliyoruz. Değerli hükümetimizden bu Libya hükümeti konusundaki e, yapmış olduğu politikayı gerçekten yakından takip ediyoruz. Bu politikaların ülkemizdeki, ülkemizin sosyal, ekonomik, siyasi anlamda da e, bizlere yansıyacağı şeyleri merakla bekliyoruz. Şu andaki gelişimlerde özellikle Türkiye'nin orada e, Libya'nın mutabakat hükümetine vermiş olduğu destekle beraber İşte Macron'un, Fransız, Fransa'nın Başbakanı Macron'un yapmış olduğu açıklama işin açıkçası yani e, Türkiye'nin aleyhinde yapmış olduğu açıklamalar e, bizleri gerçekten üzüyor. Yani bizler orada insanların huzuru, refahı için özellikle oradaki barışın tesis edilmesi noktasında Hafter güçlerin insanlara yapmış olduğu, yıllardır yapmış olduğu bu zulüm karşısında e, bir an önce barışın ve sükunetin sağlanması noktasında e, Türk güçleri ve e, Türk Silahlı Kuvvetleri ve Türkiye Cumhuriyeti'nin vermiş olduğu desteklerle bir an önce Libya'nın huzura varmasını istiyoruz. Burada sanki Türkiye'yi e, daha farklı durumlara, daha farklı sahalara çekerek e, Türkiye'nin itibarını zedelemeye çalışsalar da burada biz çok doğru işler yaptığımıza inanıyorum. Bu noktada e, ilerleyen zamanlarda çok ciddi daha atılımlar olacağını, özellikle Doğu Akdeniz'deki kazanımların da Libya'dan yapılan bu mutabakatla beraber, yapılan anlaşmayla beraber Türkiye'nin önünü açılacağını düşünüyoruz. Evet, sosyal ekonomik anlamda e, e, Türkiye gerçekten son yirmi yıldır çok ciddi anlamda ivmeler kazandı. Ancak bunun biraz daha insanların bütçesine ve cebine yansımasını bekliyoruz. Zenginlerin daha çok zengin olduğu, fakirlerin daha çok fakir olduğu bir ülke istemiyoruz. Evet, yani sosyal anlamda çok ciddi gelişmeler sağladık. Yani insanların birçoğunun araç sahibi olması, ev sahibi olması, işte e, teknolojiyi çok iyi e, kullanması, teknolojiye sahip olması, bilgiye daha yakın olması, e, hizmetlerin artması, yolların yapılması, barajların yapılması, sağlık sektöründeki gelişmeler, savunma sanayindeki geliştirmeler, e, birçok anlamda eğitim konusunda her ilde üniversitenin açılmış olması, e, seyahat özgürlüğünün daha da artması, uçakla seyahat özgürlüğünün artması, yani eskiden sadece belli başlı insanların bu özgürlüğü kazanıp bu özgürlüğü e, yaşıyor olması e, bizi üzüyordu. Bunlarla ilgili kazanımlar var. Ancak dediğimiz gibi artık bu yığınla elindeki bu biraz da faturaları göstermek istiyorum. Bunların biraz daha azalması ve bunların biraz daha makul olmasını istiyorum. Özellikle bu kurumları denetleyecek bir muhakkak kurum var. Ancak bu denetimler yeterli değil. Biz son ayda birçok insanların bu e, internet aşımları nedeniyle fatura bedellerinin yükseltildiğini, işte e, G S M şirketlerinin bu boşluktan yararlanarak insanlara aşırım bedelleri yansıttığını duyuyoruz ve çok ciddi faturalar. Özellikle ben Vodafone'un beş yüz megabaytı on dört lira. E, efendime söyleyeyim Turkcell'in bir gigabayta yirmi dört lira aldığını duyunca ve kendim de yaşadım. Geçen ayki on defa aşım yaşayıp iki yüz kırk lira sadece internet kullanım bedeli ödediğimi düşünürseniz Benim yedi yüz yirmi liralık bir fatura ödediğimi duyduğunuzda herhalde büyük bir ihtimal İlker Bey e, ne yapıyor? Sabahtan akşama kadar internetle mi, sosyal medyayla mı geziniyor? İnanın bu canlı yayınları yaptığımın haricinde çok fazla sosyal medyayla, Facebook'ta çok fazla gezdiğimi söyleyemem. Zaman zaman bazı paylaşımlarım olsa da saatlerce bunu yaşadığımı düşünemem. Keza yani birçok kişinin bu sorunu yaşadığını duyuyoruz ve ciddi anlamda şikayetler var. Buradan büyüklerimize ve yetkililerimize sesleniyoruz. Lütfen efendim bu G S M şirketlerinin biraz kontrol altına alınız ve bankalarla ilgili özellikle şikayetler var. Geçenlerde biliyorsunuz Bankacılar Birliği'nin genel kuruluna katıldı Berat Albayrak, Hazine Bakanımız. Orada bankacılara bazı konularda onları uyardı. Aslında onlara tavsiyede bulundu. İnsanlara kredilerde daha yeni ürünler sunmanızı, daha rahat ürünler sunmanızı, kredileri geri çağırma noktasında daha esnek olmanızı, faiz oranlarının düşürülmesi, burada yapılan ara işlemlerdeki ücretlerin daha minimum seviye indirilmesi konusunda birlikte hareket edelim ve birlikte bir bazı yeni ürünler ve vatandaşa daha kolay hizmetler sunulması noktasında kendilerini uyardı. Ama belki dünya çapında bu kadar bankacılık sektörünün en hızlı ilerlediği Türkiye gibi bir ülke yoktur. Türkiye'de bankacılık sektörü çok karlı bir sektör ve emin olun ki bankacılar her anlamda sizlerden bu paraları çıkartıyorlar. Efendim söyleyeyim, siz hizmet almak için kredi kartını ve bankamatik kartı kullanmanız gerekirken bunu kullanmadan işlem yapmanız internet bankacılığı haricinde mümkün değilken onu bile yapmanız mümkün değil. Çünkü internet bankacılığı kullanmak için bile hesabınıza, kredi kartınıza para yatırmanız lazım. Bu kredi kartı yıllık aidatların, yani yıllardır bu mevzunun çözülmesi lazım. Bu mevzudaki aslında rakamlar çok ciddi rakamlar. Bugün ben bir kredi kartına yüz kırk lira, e, efendime söyleyeyim altı ayda bir neredeyse yıllık iki yüz seksen lira aidat ödüyorum. Ve beş tane kredi kartım olduğunu düşünürseniz dokuz yüz lira para. Ve bir bankanın bir milyon müşterisi varsa bir buçuk milyon müşterisi ki bilemediniz iki milyon müşterisi olan da var. Hesabını siz yapın. Havaleden, E F T'den, efendime söyleyeyim, e, yani ara işlemlerden kredi alırken eskiden dosya parası diyorlardı. Şimdi farklı bir e, kılıfa uydurdular. Sigorta poliçelerinden, e, arada ödemiş olduğunuz motorlu taşıt vergilerinden, H G S alımlarından, yani internette yaptığınız bütün işlemlerden, e, iş, iş yerlerinde kullandığınız post cihazlarından, yani bunlar aslında biraz daha bizim işimizi zorlaştırıyor. Onun için biz hükümetten ve diğer yetkililerden, bakanlarımızdan, milletvekillerimizden, e, bu, bu, bu işin başındaki bankacılık sektöründeki insanlardan vatandaşı rahatlatıcı e, Çözümler sunmalarını istiyoruz. E, bu vergiler konusunda yani gereken e, indirimi, gereken desteği hükümet yaptı. Allah razı olsun. Tabii ki şöyle bir sıkıntı var. Koronavirüs nedeniyle yani vatandaşların çoğunu ciddi anlamda kredilendiler, krediler dağıtıldı. Bu konuda devlet gerçekten üzerine düşeni yaptı. Ama bu koronavirüs devam ederse, yani ikinci dalga gelirse, insanlar bu kredileri ödeyemezse o zaman ne olacak? İşin açıkçası bu da düşündürüyor. Özellikle işlerin bazı alanlarda e, çok iyi gitmemesi. Ben reklamcılık sektöründeyim. Reklamcılık sektöründe maalesef bu işler yavaş gidiyor. E, ve ciddi anlamda masraflar çokken e, gelirlerin az olması nedeniyle ticaret hacmi azalıyor ve bir daralma söz konusu oluyor. E, bunlara da bir çözüm bulunmasını bekliyoruz inşallah. E, efendim bu haber dosyamız şimdilik bu kadar. Ben e, sizlere bir on dakika sonra daha başka bir haber dosyasıyla karşınızda olacağız. Sosyal, kültürel ve siyasal e, konularla ilgili analizler programımızı muhakkak takip edin. YouTube kanalımız İlkeli Haber T V YouTube kanalımızdan bizleri izlemeye devam edin. E, bizleri izlerken muhakkak arkadaşlarınızı da davet etmeyi ve onlara da bize abone olmasını e, lütfen tavsiye edin. E, sevgili dostlar, e, bizlere ulaşabilmek için WhatsApp ihbar hattımız sıfır beş yüz kırk iki iki yüz otuz bir elli on sekiz numaradan ulaşabilirsiniz. Mail adreslerimiz ise ilkeli haber T V birleşik et gmail nokta com birleşik olarak yazıyorsunuz. İlkeli haber T V et gmail nokta com, ilkeli televizyon et gmail nokta com. İnternet haber sitemizde inşallah Eylül ayında açılacak. Ee, sosyal, ekonomik ve kültürel birçok haberi, özellikle hafta içerisinde yapacağımız programları e, YouTube, Instagram ve Facebook sayfamızdan takip edebileceksiniz. Aynı bir televizyon formatında sizlere hizmet etmeye çalışacağız. Şimdilik kalın sağlıcakla. Görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.